Gençlerin omuzlarındaki yük her geçen gün artarken hayalleriyle gerçekleri arasında büyük bir uçurum oluşuyor. Kimisi hayal kurmaya korkuyor, kimisi umudunu yitiriyor. Peki gerçekten gençleri zorlayan şey nedir?
İktidar maalesef. <laughs> Şu anda mevcut iktidar sistemi, ekonomik sıkıntılar, hayatın her açısından büyük bir sekteye uğruyoruz. Geleceğimizi göremiyoruz, sıkıntı yaşıyoruz. Karanlık bir gelecek bizi bekliyormuş gibi hissediyoruz ama aydınlatacak olan da bizlerin olduğunu biliyoruz. Yani ben en azından kendi adıma çabalıyorum, okuyorum bir şeyler için. Umudum her zaman var. Çünkü umutsuz olaylar yoktur, umutsuz insanlar vardır diyoruz her zaman. Ulu Önderimizin de dediği gibi. Onun için umudumuzu diri tutuyoruz, çalışıyoruz, çabalıyoruz. Vatan, millet inancımızı hiçbir zaman eksiltmiyoruz yüreğimizden.
Ekonomi. Çünkü hayat şartları çok zor. Özellikle büyük şehirlerde. İstediğimiz her şeyi yapamıyoruz. İyi şartlarda yaşayamıyorum. Ev kiraları çok fazla. Onun dışında istediğim gibi tatillere gidemiyorum. Gençlerin yapması gereken hiçbir şey yapamıyorum şu anda.
Abi gelecek kaygısı ya. Yani gençlerin şu an yani ulusal şeylerde falan, uluslararası şeylerde bu şey var ya, savaşlar falan oluyor. Gençler yani bir şeye giremiyorlar, bir girişime giremiyorlar. Herhangi bir şey yapamıyorlar. Kendince mesela yatırım için bir şey yapamıyorlar. Adam mesela bir işe başlayacak, yarın ne olacağı belli değil. Birden böyle kurlar falan, ondan sonra altın, ekonomi yani kısacası.
Çalışmak, para kazanmaktır. <laughs> Belki de iş bulamamaktır. <laughs> Ben yabancıyım aslında. Bu ülkeden değilim. Kırgızistan'dan geldim de o yüzden bayağı iş bulmak zor oluyor. Hani şu anda çalışıyorum çok şükür. Hani o yüzden para kazanmak daha zordur diye düşünüyorum. <laughs> Buradan iş bulamazsalar da yurt dışlarına çıksınlar, bizim gibi çalışsınlar. <laughs> Çünkü biz de kendi ülkemizde değiliz, burada çalışıyoruz. <laughs>
Gençleri en fazla zorlayan şey abi okul baskısı, sınav baskısı. Sürekli ders çalışmamız gerekmesi abi ya bence. Abi çünkü hani şimdi sınavdan çıktık işte. Sınav öncesi işte sonuçta geleceğimiz belli olacak sınavla. Yani tek bir sınava göre geleceğimizin belirlenmesi abi bir tık bizi zorluyor yani gençleri.
Okumak bence ya. Şu bin bir türlü zorluğu var. KYK olsun. Ondan sonra yeme içme olsun, gezme olsun. Sınavlar olsun özellikle. Bayağı zorluyor. Çözüm şartlarının daha iyileştirilmesi, öğrencilere daha fazla imkan sunulması, daha da konforlu alanlar açılması. Mesela KYK'larda 6 kişilik odalar yerine 2 kişilik odalar. Ondan sonra ne bileyim olanakların arttırılması.
Zor yani sınav YKS. Ya hem en azından son birkaç senedir kimse çalışmasının hakkını alamadığı için Ve birinde kazanamazsak direkt tüm yılımızın gitmesinden dolayı.
Abi şu anda gençleri en çok zorlayan şey maddiyat tabii ki. Bir esnaf olarak ve bir genç olarak söylüyorum. Hayat şartları zor. Kızlar zorluyor gençleri. Hükümet zorluyor gençleri. Gençleri herkes zorluyor. Kızlar gençleri zorluyor. Şimdi mesela bir örnek vereceğim. Çok da uzata uzata. Bir kız arkadaşını alıp bir kafeye gitsen abi, bir kahve bir tatlı 500 TL. Nasıl zorlaması şimdi?
Parasızlık abi. İş yok abi. İş bulamıyoruz. Vallahi bilmiyorum ya. Ekonomiden kaynak herhalde ya. Kendi mesleğim var abi. Kendi mesleğimi yapamıyorum. Pastacıyım abi. İş arıyorum abi. <laughs> İş bulursanız sevinirim. <laughs> Abi çözüm nedir biliyor musun? Çözüm. Abi maaşı biraz fazla versinler ya. Bu insanlar biraz para kazansın. Vallahi abi gençlerin hali çok çürük ya. Hiç anlatmam yani abi. Para olmadığı sürece abi sana kimse bakmaz abi. Kendi öz ailen sana bakmıyor abi, açıkçası konuşayım.
Okul. Normalde ortalamayla geçiyordun. 3 dersten kaldın mı kalıyorsun. Bu zor zor geçti mesela. Yalan mı? Sonra desek, derslerin zorluğu desek, odur budur desek.
Maddisal geçim ve hayat geçimi diyebilirim yani. Çünkü devletin gençlere yaptığı hayat şartları denebilir. Biraz coğrafi konum da denebilir. O için gençleri zorlayan bunlar yani. Çözüm biraz da kendimizi eleştirmek lazım açıkçası. Biraz da kendimizi soyutlamamız lazım. Yani neler yapılabilir? Biraz daha çok gençler olarak hem kendi adıma da biraz daha çok çalışabiliriz. Daha da çok kendimizi eleştirebiliriz. Düşüncem bu.
Parasızlık. Ekonomi kötü. E başka ne olacak? Herkes bir şeyler yapmak için çabalıyor, çalışıyor. E sonuçta bir şey yok. Para yok daha doğrusu.
Ya gençleri en fazla zorlayan şey şu an kendi adıma konuşmak gerekirse, yani şöyle bir örnek vereyim mesela ben şu an okudum, üniversiteyi bitirdim. Ben iş bulacağım mı diye mesela korkuyorum. Genel olarak gençlerde hayat korkusu var diye düşünüyorum. Gelecek korkusu, gelecek kaygısı var diye düşünüyorum. Ben de öyle çünkü mesela. Genel olarak öyle bir kaygımız var. Hani biz bir iş bulsak da yeterli miktarda para edinebileceğiz mi hayatımızı geçinebilmek için falan. Genel olarak öyle bir kaygı var. Ona bir şey diyemiyorum. Yani herhangi bir çözüm konusunda bizim yapabileceğimiz bir şey olsa yapardık ama bizlik bir şey değil.
Gençleri en fazla zorlayan şey bence eğitim sisteminin çok sık değişmesi diyebiliriz. Yani çocuk küçükken neye meyilliyse oraya doğru yönlendirilip o alanda uzmanlaştırılabilir. Bence gençleri en çok zorlayan şey eğitim sisteminin çok sık değişmesi. Çözüm dediğim gibi neye meyilliyse mesela sanat olabilir, spor olabilir veyahut da ne diyebiliriz buna? Fizikten, matematikte çok meyilliyse astronomiye yönlendirilebilir. Yeteneğe göre sistem diyorum, evet.